Pas. Şimdi Kubo. Kubo. Kubo gidiyor. Kubo. Bak yılın golü gelebilir. Kubo. Kubo. Bak sakın. Attık. Şimdi Kubo gidiyor. Kubo. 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 Herkese merhaba arkadaşlar. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün boynu bükük oyuncularla bir maç yapacağım. Normalde fotoğraflarında boynu bükük, yani hafif yere doğru eğilmiş ve yere doğru bakan oyuncularla Kluivert, Ronaldo, Ronaldinho, Kubo'yu görüyorsunuz. Rijkaard, Giggs, Irving Campbell, Aldair zaten yerde para arıyormuş gibi iyice şey. Sağ beke mecbur Gullit'i koyduk. Casillas da e, diğer kalecilere göre, elimizde bulunan Oliver Kahn ve Peter Cech'e göre kafası biraz daha aşağıda. Oliver Kahn ve Peter Cech biraz daha dik ve yukarı baktığı için bunu seçmek zorunda kaldım. İnanılmaz bir beğeni patlaması yapmayı lütfen unutmayın. Ve stat tıklım tıklım dolu. Nou Camp'tayız. Deplasmandayız ve bakalım takımımızın maç sonunda da boynu bükülecek mi? Bunu kontrol edeceğiz. Takımı bir tık ileri alıyorum. Ve rakip de son iki maçını kazanmış. Hatta üç maçını mı kazanmıştı bilmiyorum. Ee, bakalım nasıl bir maç olacak. Bekliyoruz. Onlar, evet, o sadece iki tane talimatı kullanıyor. Ve maça rakibimiz başladı. Uzun gönderdi. Rummenigge, çok dikkat etmemiz lazım. Pas. Aldık. Bir pas. Rijkaard gidiyor. Rijkaard pasını verdi. Şimdi Ronaldo. Çok iyi gördüm. Pas çok iyi. Kluivert içeriye tekrardan girdim. Bir pas. Kluivert gole gidiyor. Kluivert bir sıfır. Patrick Kluivert. Başın öne eğilmesin. Aldırma gönül aldırma. Ağladığın duyulmasın. Aldırma gönül aldırma. Al. Oğlum ben türkü bara çevirdik. Çok dikkat. Ronaldinho pas. Harikasın. Oy! Mecburdum atmaya çünkü offside'de kalacaktı. Ya arkası dönük dönük atmak zorundaydım. Kapatıyoruz. Burnumu kaşıncağı tuttu. Ve bu bize pahalıya patlayacak. Campbell. Orta boş. Kafa izin yok. Orada Rijkaard var. Kubo çıkıyor kafaya. Olabilir mi böyle bir şey ya? Şimdi çok güzelsin. Yakışıklısın. Çok çekicisin. Çağla Şikel tostunu yesin. Kapatıyoruz. Eyvah. Hiçbir şey yok. Aldair.
Pas. Orası dikkat karışır. Aldık. Çok güzel bir top. Araya çok iyi gördüm. Kluivert gole gidiyor. Kluivert gole gidiyor. Kluivert. Kluivert iki sıfır. Kendisinin ve takımının ikinci golünü attı. Defansı çok önde. Yani bu şekilde eğer oynarsa Kluivert'la bile boş kaldığımızda bir de ileri aldı şimdi. E, pozisyon bulabiliriz. Ara top. Offside olur kanada dönerse. Kapattık. Irwin. Ronaldo ortaladı. Kafa. Kaleci. Yapmana gerek yok böyle şeyler. Fantezi mi arıyorsun ya? Kubo. Kubo pasını verdi. Ronaldo'ya gelmedi. Kapatıyoruz ortayı. Aldık. Verdik. Sanırım ekonomiye can verme zamanı. Pas. Bu nasıl bir pas artık? Şimdi Rijkaard. Rijkaard pas. Giggs. Giggs pasını verdi. Kubo. Çok güzel gördü. Ara top Kubo gole gidiyor. Kubo gidiyor. Kubo. Kubo. Ah Kubo be. Ah bir bilse ne adaklar adadım aşkına. Hük kadar boyuyla geldi hayatımıza. Hemen şöyle Ronaldinho. Ronaldo'yu çektik. Attım. İçeriye girdik. Gol pozisyonu. Rijkaard'da top. Rijkaard. Rijkaard. Kaleci Alisson. Full ileri aldı. Kral. Yapmasan iyiydi sanki ama yine de sen bilirsin ya. Ronaldinho. Pas. Irwin. Irwin pas. Çok güzel gördüm. Araya. İçeride boşluk. Kluivert. Kluivert. Yapma çocuğum. Yapma. Offside taktiği. Yaptım offside. Offside. Vur vur. Al. Vur. Campbell. Ya o zaman başta ver işte ya. Allah Allah. Şuradan başlayacağız. Irwin. Aldair. Campbell. Ronaldinho. Pas. Şimdi Ryan Giggs. Kluivert. Kluivert. O uzun bacaklarından sen sorumlu değilsin Kluivert. Nasıl müdahale? Çok güzel. Arada boşluk. Gullit Neymar'ı tutar diye düşünüyorum. Omzu koydu aldı. Pas. Şimdi Kubo. Kubo. Kubo gidiyor. Kubo. Bak yılın golü gelebilir. Kubo. Kubo. Bak sakın. Sakın. Allah senin cezanı vermesin.
Oğlum kalk lan kalk. Ayakta oyna şu oyunu kalk. Allah'ım ya. Arkadaşlar o Kubo'nun golü olsa PES tarihimin en iyi golü olurdu. Ama olmadığı için boş verin, önümüze bakalım. Şimdi Ronaldinho. Ah Ronaldinho, sana bir çift vuruş eklemeleri lazım ya. Aldık. Ryan Giggs. Giggs pasını verdi. İçeride boşluk. Kubo baktı. İçeriye girdi. Kubo girdi. Kubo'nun kariyer maçı geliyor arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Kubo'nun bak bu maç kariyer maçı. Adam da diyordur ha Kubo ne oynuyormuş falan diye ama biz oynatıyoruz kardeş. Oynamıyor normalde yani. Harikasın. Attık. Verdim pasımı. Çok iyisin Giggs. Giggs pas. Şimdi orada Ronaldo. Ronaldo. Rakiple ver kaç ve Kubo'yu gördü. Kubo. Kubo. Ah Kubo be. Bas bas. Aldık Gullit. Gullit ayağındaki topu. Bir de faul yapmışız ha. Rif. Attık. Şimdi Kubo gidiyor. Kubo. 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 Kubo yapma Kubo. Gözünü seveyim yapma Kubo. İki tane jeneriklik kaçtı. İki tane jenerikliği kaçırdık ya. Çok güzel pozisyonlarda ama uzun gönderiyor ve ilk yarı iki sıfır. Kluivert'ın attığı iki gol, biraz Kubo yönlü oynadık daha sonradan ama yapacak bir şey yok. Ee, sonuçta ya Kubo'yu da sizlere göstermek istiyorum. İlk maçtan sonra birazcık bana sitem ettiniz. Yani ilk maç bağlantı da çok kötüydü. Hani bağlantı iyi olan maçlarda da oynayın diye challenge'larda Kubo'ya çok fazla e, önem vermeye ve oynatmaya çalışıyorum. Biraz da onun üzerinden aslında Messi'nin misyonunu ona yüklemeye çalışıyorum. Aslında bu biraz zor. yüz üçlük bir Messi'nin boşluğunu orada dolduramaz ama e, bakacağız, bir şeyler yapmaya çalışacağız. Kluivert'la başladık. Kluivert çok güzel gördü Ronaldo'yu. Ronaldo pas, Gullit. Gullit aldı. Gullit baktı rakip yok, kendiyle rakiple verkaç yapayım dedi. Kapat. Aldım. Ortaya Rijkaard. Kubo'yu gördüm yine. Ya böyle bir pas yok ama ya. Şimdi Kubo. Ah geçemedik. Geçemedik. Neymar. Neymar pas. Aldık Giggs. Giggs aldık. Evet. Kolun titremesinden anlamalıydım. Rijkaard. Rijkaard vurdu. İzleyin. Top bir anda inişe geçecekti ama rötar yaptı. Geçmedi. Allah kahretmesin. Alisson. Alisson gönderdi. Bir iki, iki bulduk ama üç dördü de bulmamız lazım. Oyun bu, belli olmaz. Dikkat edelim.
Ara top. Aldık Kubo'yla. Ya Giggs bu kadar kolay olmaması lazım ya bu kaybın. Ronaldinho. Dedimse oyun bu. Belli olmaz. Adam otuz metreden çekiyordu. Şöyle başlayalım. Takımı yine bir tık ileri aldı. Gullit. Pası Rijkaard'a. Rijkaard çok iyi gördü. Harikasın. İçeride boşluk. Al al. Çok iyisin. Ver ver ver. Senin gibi Kubo'num ben. Hadi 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 hadi. Bir jeneriklik yapamadık ya. Güzel top. Kapatıyoruz. Davis arayı çok iyi gördü. Ronaldinho kaptırdı. İyi top Kluivert'a. Kluivert. Kluivert pasını verdi. Orada Ryan Giggs var. Ryan Giggs üç sıfır. Ryan Giggs, Kluivert iki gol bir asist. Bugün yıldızlaşan oyunculardan biri. Bence Kubo da yıldızlaştı. O yaptığı hareketler çok ekstra hareketler. Gerçekten e, Kubo'yla da oynamak zevk ama tabii ki bir böyle bir e, yani fiziki açıdan yetersiz bir oyuncu. Genç olduğu için de olabilir ama oyuna kötü yansıyor. Şimdi tekrardan ara top. Kubo gidiyor. Kubo geçemedi. Kapatıyoruz. Geçmez, geçmez. İşte bu. Harikasın. Giggs. Pas. Kubo. Olmadı. Kapat. Kapat, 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 kapat. Ronaldinho alamadı. Orada boşluk. Campbell gitti. Pas. Campbell'ın bacaklarından birine takıldı top. Attık pasımızı Irwin. Irwin pas. Şimdi harikasın be. Har yok offside. Yok offside. Kubo çıkıyor. Oranın sultanına verelim. Ee, sazı o çalsın. Messi oyunda. Ya Messi'nin fiziki açıdan yeterliliği Kubo'dan daha iyi. Bu arada oyun planı yapmışken hemen şöyle şuraya da Mbappe'yi sokalım. Başka yorulan. Evet. Giggs var. Giggs'in önüne ha, kalsın böyle. Bir bardak su içti geldi büyük ihtimal. Robertson girdi. Davis çıktı. Aldair vuramadı. Kapatıyoruz. Aldım Giggs. Giggs pasını verdi. Şimdi orada süper. Kaç oğlum yine? Kluivert işte tek sıkıntısı ağır olması. O toplarda alamıyor. Uzun gönderdi. Güzel pas. Kapattık ortayı. Mbappe'nin bacaklarına çarptı top.
Müdahaleyi yaptık. İyi top. Şimdi Rijkaard. Ah Rijkaard ah. Kapat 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 kapat. Kapat. Çok güzel geçti. Kaleciyi çıkardım. Şut kaleci. Aslansın Casillas. Rummenigge bütün tipsizliğiyle ekranlara yansıdı. İyi orta gol getirebilir. Orta. Kaleci yumrukladı. Atak devam edecek mi? Alabiliriz. Aldık. Çok güzel bir top. Ronaldo gidiyor. Ronaldo gidiyor. Ronaldo pas. Ana! Yemin ederim var ya hiç geçmeyeceğini düşünmedim ha. Vay arkadaş. Campbell pas. Şimdi bir pas daha. Kluivert. Attım. Mbappe. Gol pozisyonu olabilir mi? Ee? Aldık tekrardan. Ah be, geçemedim. İnanılmaz bir çalımdı. Pas. Lionel Messi. Lionel Messi. Ah ah ah. Kubo nasıl yerini tutabilir ki bu adamın ya? Bu adamın yerini nasıl tutabilir yani? Aldım. Ortada boşluk. Gol pozisyonu. Aşırttım. Aha. Gelişine vururum. Gelişine. Bir de gidişine vururum anasını satayım be. Kapatıyoruz. Muhteşem bir çalım. Ara top geçmedi. Aldık. Verdik. Ekonomiye can verdik. Bir pas daha. Aldık. Şimdi Mbappe. Rijkaard offside olabilir mi? Rijkaard. Kaleci. Atak devam <laughs> edecek. Rijkaard dört sıfır. Aslansın Rijkaard. Gerçekten inanılmaz bir gol attın. Saçlarını emcüklemek istiyorum. dört sıfır. Ve maçta artık son anlar. Evet. Kaparsak bir gol daha sıkıştırır mıyız dedim ama evet olmadı. Beckham çok güzel gördü. Arnold gidiyor. Arnold ortaladı. Gol pozisyonu. Kaleci Casillas ve maçı kazanmayı başarıyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın.